Merhaba sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün işlem yeteneği zincirinin dördüncü halkası olan sadeleştirmeler konusunu göreceğiz arkadaşlar. Peki sadeleştirme yaparak neler kazanacağız? Neden sadeleştirme yapıyoruz? Şimdi değerli arkadaşlarım bakın. Sadeleştirme yaparak bir defa biz işlem kalabalığını azaltacağız. Tamam mı? Bu çok önemlidir. İşlem kalabalığını azaltıp böylece ne yapacağız? Süreyi azaltacağız arkadaşlar. Yanlış yapma ihtimalini azaltacağız arkadaşlarım. Çünkü büyük sayılarla uğraşmak küçük sayılarla uğraşmaktan daha zordur. Bu yüzden biz büyük sayıları sadeleştirme yapacağız değerli arkadaşlarım. En önemlisi de şudur. Matematikte tüm cevaplar sadeleştirilmiş şekilde verilir arkadaşlar. Mesela sen cevapta on bölü yirmi şeklinde bir şık göremezsin. Bu cevapta bir bölü ikidir. Sıfırları sadeleştirir, bir bölü iki yazarak iki şeklinde yazar değerli arkadaşlar. Şimdi toplama ve çıkarmada sadeleştirmeler nasıl oluyor? Toplama ve çıkarmada değerli arkadaşlarım birbirini götürme şeklinde olur, tamam mı? Burada dikkat etmemiz gereken, mesela burada yüz olsun, şurada eksi yüz olsun. Bak bu yüzün işareti nedir? Artıdır. Bu yüzün işareti nedir? Eksidir. Bunlar birbirini ne yapar? Götürür arkadaşlarım. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi örneklerimize bakalım. Örneğimize baktığımız zaman yedi eksi yedi demiş. Bak burası artı yedi, burası eksi yedi. Bunlar ne olur? Birbirini götürür. Cevap sıfır kalır. Aynı şekilde artı beş eksi beş. Bunlar birbirini götürdü. Cevap sıfır kaldı. Bakın gördüğünüz gibi eksi yüz artı yüz. Bunlar birbirini götürdü. Cevap sıfır kaldı. Neden? Çünkü burada artı yüz var. Eksilisi de hemen yanında var ve toplama çıkarma işlemi. O yüzden ne oldu? Birbirini götürdü sevgili arkadaşlar. Peki. Şu örneklerimize bakalım şimdi. iki x artı beş y artı on eksi iki x demiş. Bakın burada dikkat etmemiz gereken nedir? Aynı sayının artılısı ve eksilisi. Gördüğün gibi bak burada iki x var, burada eksi iki x var. Bunlarla hiç uğraşmayacaksın ya, direkt birbirini götürür. Ne olur bu sefer? beş y artı on olur. Hemen aşağıdaki örneğe bakalım. Eksi on y artı, bakın burada artı on y var. Gördün mü? Hemen bunları tespit edeceksin. Aynı zıt işaretli ve aynı sayı var. Artı on y eksi on y. Hemen ne yapacaksın? Bunları götüreceksin. Sonucum ne çıkacak arkadaşım? on z artı elli çıkacak mesela. Hemen aşağıya bakalım. iki x kare var. Bak artı iki x kare var. Bunlar birbirini götürmez. Bunlar dört x kare yapar. Peki birbirini götürecek başka ne var? Gördüğün gibi burada eksi iki x kare var. Şu eksi iki x kare ile artı iki x kare birbirini götürür. Böylece ben ne yapabilirim? İşlem rahatlığı sağlarım arkadaşım. Şimdi şuna bakıyorum. Bak şurada gördüğün gibi şu ifade ile şu ifade birbirinin aynısı ve işaretleri zıt. O zaman ne olur? Bunlar birbirini götürür. Cevabım ne olmuş olur arkadaşlarım? A artı B olmuş olur. Dikkat edeceğimiz aslında çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Aynı sayının artılısı ve eksilisine dikkat edeceğim. Olay ne olacak? Tamam olacak. Şimdi Kesirlerin sadeleştirmesi olayına bakalım. A bölü B. Kesirleri biliyoruz değil mi? Buraya pay diyoruz, buraya payda diyoruz. Rasyonel sayılar konusunda detaylı bir şekilde göreceğiz zaten. Şimdilik işimize yarayan şeklini inceleyelim. yirmi dört bölü otuz altı demiş arkadaşlar bakın. Ben bunu sadeleştirmem lazım. Peki nasıl sadeleştirebilirim? Şimdi normalde yirmi dört ile otuz altının en büyük ortak bölenini bulurum. O şekilde sadeleştiririm. Ama biz EBOB konusunu görmediğimizi varsayıyoruz ki şu an görmedik. Zaten sıfırdan alıp geliyoruz. Ne yaparım arkadaşım? İkisine bak ortak olarak bölecek sayılar. Mesela ikisi de ikiye bölünür değil mi? yirmi dördü ikiye bölerim nedir abi? on ikidir. otuz altıyı ikiye bölerim on sekizdir. Şimdi on iki ile on sekize bakıyorum. İkisi de ikiye bölünür değil mi? on ikiyi ikiye böldüm altı, on sekizi ikiye böldüm dokuz. Şimdi altı ile dokuza bakıyorum arkadaşlarım. altı ile dokuz ikiye bölünmez. Peki üçe bölünür mü? Bölünür. altıyı üçe böldüm iki, dokuzu üçe böldüm üç. Bak yirmi dört bölü otuz altı kesri neye eşitmiş aslında? iki bölü üç kesrine eşitmiş arkadaşlar ya. Bu kadar. Peki. O zaman bunu söyledikten sonra diğer örneklerimize bakalım arkadaşlarım. Bana ne demiş burada? on üç çarpı yirmi yedi, dokuz çarpı on üç. Şimdi değerli arkadaşlarım, sadeleştirme yapabilmek için pay ve paydadaki ifadeler çarpım durumunda olmak zorunda. Bak görüyorsun, burası nedir? Çarpım durumundadır. Burası nedir? Çarpım durumundadır. Eğer bu şekilde verilmişse ben direkt sadeleştirme yapabilirim. Az sonra hangi sorularda sadeleştirme yapamam onu da göreceğiz tabii. Çarpım durumunda pay ve payda o zaman ne yapacağım? Sadeleştirme yapacağım. Şurada on üç var, şurada on üç var. on üç on üçe bölünür bir, on üç on üçe bölünür bir. Gördün mü bak ne kadar kolaylık sağlıyor. Burada dokuz var, burada yirmi yedi var. dokuz kere üç yirmi yedidir değil mi arkadaşlar? dokuz dokuza bölünür bir, yirmi yedi dokuza bölünür üç ya. Şimdi bak üç ile biri çarp üç, bir ile biri çarp bir. üç bölü bir. Cevabım ne oldu? üç oldu. Gördün mü? Bak bunları çarpmana falan gerek yok. Bunlar sana rahatlama sağlayacak arkadaşlar. Şimdi şu örneğimize bakalım. otuz çarpı on beş bölü beş çarpı altı. Şimdi bak on beş ile beş değil mi? üç kere beş on beş. Yani beş beşe bölünür bir, on beş beşe bölünür üç. Çok güzel. otuz var, altı var. altıyı altıya böl bir abi. otuzu altıya böl beş. beş kere üç nedir? on beştir. Gördün mü bak bunun da cevabı. Şimdi şuna bakıyorum. Burada altı var arkadaşlar. on iki var, üç var, yedi var. Bak on iki zaten altının katıdır, öyle değil mi? altıyı altıya böl bir, on ikiyi altıya böl iki. Şimdi bakıyorum yedi var, on dört var. yediyi yediye böl bir, on dördü yediye böl iki. Şimdi şurada bir iki mi vardı arkadaşlar? Bak şurada da iki var. Bunlar da birbirini götürür zaten. iki ikiye böl bir, iki ikiye böl bir. Ne kaldı şimdi geriye? yirmi dört çarpı bir çarpı üç kaldı ya. Gördün mü? Hiçbir şey yapmaya gerek yok. yirmi dördü üç ile çarp, cevabım ne olur? yetmiş iki olur. Diyelim ve şimdi diğer örneklerimize bakalım arkadaşlar. Diğer örneklerimizde ne yapacağız acaba?
dört a kare bölü a kare demiş. Şimdi arkadaşlarım bakın aynı ifade var değil mi? Payda çarpım durumunda, payda da çarpım durumunda. Şurada çarpı var ve a kare var, a kare var. Aynı ifadeleri var. Bunlar direkt birbirini götürür değil mi arkadaşım? Cevap ne olur? dört olur. Şimdi şuraya baktığım zaman burada a kare var, burada a var. Değerli arkadaşlarım ikinci halkamızda işlemiştik. A kare dediğim olay neydi? Bak şunu şöyle silelim. A çarpı A yazalım mı? Yazalım. E şunlar hepsi çarpım durumunda olduğu için şu A bir bunu götürür. Bu A ile bu A birbirini götürür. O yüzden ne kaldı? dört A kaldı ya. Bu kadar işte. Şimdi şu ifademe bakıyorum. Bak çarpım durumunda x eksi bir var, x eksi bir var. Bunlar birbirini götürür. dördü ikiye böl. Cevabım ne? iki. Hemen şu örneğime bakarım. Bak x kare var, x kare var. İkisi de çarpım durumunda birbirini götürdü. dört ile sekize bakıyorum. Acaba sadeleşecek bir şey var mı? dördü dörde bölerim bir, sekizi dörde bölerim iki. Al sana cevap bir bölü iki. Hemen şu ifadeye bakıyorum. Şimdi arkadaşlarım bakın şuna baktığımız zaman a üzeri dört demek ne demektir? A çarpı a çarpı değil mi? A çarpı a demektir. A kare ne demektir? A çarpı a demektir ya. Bak şunlar zaten birbirini götürür. Yukarıda ne kaldı? A kare kaldı. sekiz ile a kareyi çarp. Al sana sekiz a kare. Peki arkadaşlar sadeleştirme yapılanları gördük. Peki sadeleştirme hangi durumlarda yapılmaz? Şimdi onu bir inceleyelim. yedi artı on demiş, on dört artı otuz demiş. Şimdi gördüğün gibi arkadaşlar bakın burada artı işareti var. Şimdi bazı arkadaşlarımız ne yapıyor biliyor musun? yedi yediye bölüyor bir, on dördü yediye bölüyor iki. Bak bu ifade şu şekilde olsaydı yedi çarpı on bölü on dört çarpı otuz olsaydı tamam dediğin doğruydu. Ama bu ifademiz bu şekilde değil. Ne yapmak lazım arkadaşlarım? Burada direkt sadeleştirme yapılmaz. Ha sen şununla şunu toplarsın. on ile yediyi topla on yedi. on dört ile otuzu topla kaçtır? kırk dörttür. Burada sadeleştirme varsa yaparsın. Anlaştık mı? Şimdi şu ifadeye bakıyorum. Yine bak dört x ile sekiz x. Bazı arkadaşlar ne yapıyor? Hemen x ile x'i götürüyor. Hayır bak burası eksi durumunda, çarpım durumunda olması lazım. Ama ben burada ne yaparım? Üçüncü halkamızda görmüştük arkadaşlar. Ortak paranteze alma kuralımız vardı değil mi? Ortak paranteze almayı işlemiştik. Şimdi bak burada iki var, burada dört var. dört dediğim nedir zaten? iki çarpı ikidir değil mi? Buradaki ortak olanlar hangisi arkadaşlarım? Hangileri ortak? Bak şurada gördüğün iki var ya. Bunlar ortak. O yüzden ne yapabilirim? Ortak parantez alabilirim ya. ikiyi yazarım. ikiyi yazdıktan sonra geriye ne kaldı? iki var burada, x var. iki x kaldı. Burada ne kaldı? Eksi y kaldı değil mi? Eksi y'yi de buraya yazdım. Bölü diyelim. Şimdi buraya baktığım zaman sekiz nedir? dört çarpı ikidir öyle değil mi arkadaşlar? Peki birinci terimle ikinci terimim arasında ortak olanlar hangisi? Şuradaki dörtler. Tamam çok güzel. Ortak parantez alırım. dördü yazarım. Burada ne kaldı? iki x kaldı. Burada ne kaldı? Eksi y kaldı. Bak şimdi gördün mü? Bu da çarpım durumunda, bu da çarpım durumunda. O yüzden bunları sadeleştirebilirim. iki bölü dört o da nedir arkadaşım? bir bölü ikidir diyelim ve hemen ne yapalım arkadaşlar? Örneklerimize devam edelim.
beş x eksi on, üç x eksi altı. Şimdi arkadaşlarım burada ne yapmam lazım? Bak matematikte, tamam mı? Sana ilk başta söyledik ya, senden en sade şeklini ister her zaman. O yüzden ben şurada ortak parantezi alabiliyorsam ilk başta ona bakmam lazım. Burası beş x, burası on. E on dediğin zaten beş çarpı iki değil midir? Evet öyledir. Burada hangileri ortak? Bak beşler ortak. beş parantezini aldım. Burada ne kaldı? X kaldı. Burada ne kaldı? Burada iki idi ya, beş çarpı iki, şu beşi aldım. iki önünde de eksi var. Eksi iki kaldı. Harika. Şimdi şuraya bakıyorum. üç x var, altı var. altıyı ben üç çarpı iki şeklinde yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Peki yazdıktan sonra buradaki ortaklar hangisi? üçe üç. Hemen ne yapayım? üç parantezini alayım. üçü yazdım. Burada ne kaldı? X kaldı. Burada ne kaldı? iki kaldı. Önünde de eksi var. Eksi iki. Peki arkadaşlarım şimdi bak bunlar çarpım durumunda oldu. Sadeleşir mi? Sadeleşir. Demek ki cevabım neymiş? beş bölü üçmüş ya. Hemen şu örneğe bakalım. Birinci terimimle ikinci terimim. Burası artı olduğu için direkt götüremiyorum değil mi? O yüzden ne yapayım? Ortak parantez alınabiliyorsa alayım. Alınamıyorsa zaten yapacağım bir şey yok. Birinci terimimde arkadaşım bak ortak olan hangisi? X. bir ile iki de ortak olan X. O yüzden ne yapayım? X parantezini bir açayım. Burada ne kaldı? A kaldı. A'yı getireyim yazayım. Burada ne kaldı? B kaldı. B'yi getireyim yazayım. Tabii önünde artı olduğu için artıyı koydum. Şimdi şuna bakıyorum. Burada arkadaşlarım ortak olanlar hangisi birinci ile ikinci de y'ler değil mi? Ne yapayım? Y parantezini açayım. Burada ne kaldı? Y'yi yazdıktan sonra A kaldı. Burada ne kaldı? Y'yi yazdıktan sonra B kaldı ya, artı B. Şimdi bak gördün mü? Bunlar ne oldu? Çarpım durumunda oldu. O yüzden A artı B'leri sadeleştirebilir miyim? Sadeleştiririm. Ne kaldı o zaman geriye? X bölü Y kaldı değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapalım o zaman? A eksi B eşit midir acaba? B eksi A. Arkadaşlar bakın bunlar çok önemlidir. Şimdi A eksi B. A eksi B eşit midir B eksi A'ya veya hangi durumlarda eşittir? Hemen bir değer verelim mi? Mesela bu A'ya yedi diyelim, B'ye üç diyelim. B'ye üç, A'ya yedi. A'dan B'yi çıkartalım. yediden üç çıktı dört. B'den A'yı çıkartalım. üçten yedi çıktı dört. Bak gördün mü? Bunlar birbirine eşit değil.
Buradan çıkartacağımız sonuç. Ben A eksi B'yi eksiyle çarparsam ne elde ederim? Bak eksiyi bununla çarptım. Eksi A. Eksiyi eksi B ile çarptım. Artı B. Yani ne elde ettim aslında? B eksi A'yı elde ettim değil mi? O zaman A eksi B neye eşittir arkadaşlarım? Pardon olmadı. Şurayı silelim. A eksi B neye eşitmiş? Eksi B eksi A'ya eşitmiş ya. Bu kadar. Yani şu ifade bunun neyiymiş? Eksilsiymiş. Bunu unuttun mu? Hemen değer verirsin. bir ikiyi verirsin, görürsün. Anlaştık mı arkadaşlarım? Anlaştık. Peki şimdi ne yapalım? Hemen bir tane sorumuza geçelim arkadaşlar. Çözelim. X eksi Y, Y eksi X demiş. Şimdi arkadaşlarım burada bakıyorum. X eksi Y, Y eksi X. Bak burada dikkat edersen X'in işareti ne olmuş? Eksi olmuş değil mi? Yani X'in işareti değişmiş. Y'nin işareti ne olmuş? Eksi Y iken artı Y olmuş değil mi? Bak burada aslında ne olmuş? Birincisi eksi ile çarpılıp alta yazılmış ya. O yüzden bunun cevabı nedir? Eksi birdir arkadaşlarım direkt. Anlaştık mı? Bak ben x eksi y'yi eksi ile çarptığım zaman ne olur? Eksi x artı y olur. Gördüğün gibi burayı verir. Yani arkadaşlarım burada dikkat etmemiz gereken ne? Eksi ile çarpıldığı zaman terimlerin işareti değişiyor. Artı x eksi x'e geliyor. Eksi y artı y'ye geliyor. Böyle bir ifade gördüğün zaman hemen eksi bir yapıştırıp geçeceksin arkadaşlar. Buranın özeti budur. Şimdi sorularımıza bakalım arkadaşlarım. Şu örneği yaptıktan sonra. iki a eksi iki b, iki b eksi iki a. Bak iki a'nın işareti ne olmuş? Artı iken eksi olmuş. iki b'nin işareti ne olmuş? Eksi iken artı olmuş. Bunun sonucu nedir? Eksi birdir. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlarım diyelim ve hemen sorularımıza geçelim. Şimdi yirmi dört çarpı dokuz bölü sekiz çarpı on. Benim burada ne yapmam lazım arkadaşlarım? Varsa sadeleştirme yapmam lazım. Bak yirmi dörtte sekiz. üç kere sekiz yirmi dört değil mi arkadaşlarım? Bunu biliyoruz. O yüzden sekizi sekize böl bir, yirmi dördü sekize böl üç yazdım bunu. Şimdi bakıyorum dokuz ile onun herhangi bir ortak böleni var mı? Yok. dokuz ikiye bölünmez, on ikiye bölünür, dokuz üçe bölünür, on üçe bölünmez, on beşe bölünür, dokuz ikiye bölünmez vesaire vesaire. O yüzden burada ne yapamam? Sadeleştirme yapamam. Burada ne oldu? üç kere dokuz yirmi yedi oldu. Bölü. Burada ne oldu? bir çarpı on, on oldu. Demek ki cevabım neymiş? yirmi yedi bölü onmuş. Hemen ikinci soruma bakayım. Burada on üç var, burada elli iki var, yirmi altı var vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlarım bakın on üç ile elli iki arasındaki bağıntı. Şimdi on üç ile ben dördü çarptığım zaman elli iki elde ediyorum değil mi? O yüzden ne olur? on üçü on üçe bölerim bir, elli ikiyi on üçe bölerim dört. Başka sadeleştirme var mı? Bak yirmi altı ile dört. yirmi altı ikiye bölünür on üç, dört ikiye bölünür ikiye. Tamam.
Evet, yine sadeleştirme ile ilgili. Şimdi arkadaşlarım bakın şurada görmüş olduğunuz gibi burada ne var? İki tane A'nın çarpımı var. Burada bir tane A var değil mi? Bunlar birisi, birisini götürür. İki tane A'nın çarpımı olmaz da bir tane A'nın çarpımı olur. Burada bir tane B var. Burada ne var? B çarpı B var değil mi arkadaşlarım bakın. Şu birbirini götürür. Burada B üzeri iki olmaz da B olur. Anlaştık mı? Anlaştık. Burada iki var. ikiyi ikiye böldüm bir. dördü ikiye böldüm iki. Ne kaldı arkadaşım? A çarpı birden A kaldı. Burada ne kaldı? B çarpı ikiden iki B kaldı. Bu kadar. Bitti. Hemen şuna bakalım. Yine A karelerimiz var. Bak altta da A kare var. Bunlar hemen birbirini götürsün. Burada iki var. Burada sekiz var. ikiyi ikiye böl bir. sekizi ikiye böl dört. Yukarıda ne kaldı? bir çarpı B kaldı. Aşağıda ne kaldı? A çarpı dört kaldı. dört A kaldı ya. İşte bu kadar basit. Diyelim ve hemen ne yapalım arkadaşlar? Sorularımızdan devam edelim. üç x eksi on ikiye bölü iki x eksi sekiz y. Bak bunları direkt götürmüyorsun değil mi? Çünkü niye? Arada eksi işlemi var. Ama şurada bak üç var. Burada on iki var. on iki nedir arkadaşım? dört çarpı üçtür ya değil mi? Şimdi ne yapalım? Buradaki ortakları bulalım. üç ile üç. Bakın bunlar ortak. Hemen ne yapayım? Ortak parantezi açayım. üçü açtım. Burada ne kaldı? X kaldı. Burada ne kaldı? dört var, y var, bir de eksi var. Eksi dört y kaldı. Harika. Hemen alta bakıyorum. Burada ne var? iki var. sekiz yerine ne yazabilirim? dört çarpı iki. Ortak olanlar hangisi arkadaşlarım? ikidir değil mi? Bak ikiler ortak. O yüzden ne yapayım? ikiyi yazayım, parantez açayım. Burada ne kaldı? X kaldı. Burada ne kaldı? Eksi dört y kaldı ya. Şimdi baktığım zaman bu da çarpım durumunda, bu da çarpım durumunda. Bunlar sadeleşir. Cevabım ne olur? üç bölü iki. Diyelim ve hemen buna bakalım. Ortak olanlara bakıyorum. iki A'lar arkadaşlar. Ortak mıdır? Ortaktır. Hemen ne yapayım o zaman? iki A parantezini açayım. Burada ne kaldı? B kaldı. Burada ne kaldı? Eksi bir kaldı değil mi? Buradan iki A'yı aldığın zaman burada bir, bir kaldı. Önünde eksi var, eksi bir. Şöyle de yapabilirsin. iki A ile B'yi çarp iki A B, iki A ile eksi bir çarp eksi iki A bölü diyelim. Şimdi buradaki ortaklar nedir? üç A'dır. üç A parantezini aldım. Burada ne kaldı? B kaldı. Burada ne kaldı? Eksi bir kaldı ya. Şunlar birbirini götürdü. Peki başka götüren var mı? Şuradaki A'lar da birbirini götürdü. Yani sadeleşti. Ne oldu cevabım? iki bölü üç oldu değerli arkadaşlarım. Ne yapacağımızı bilirsek matematik çok çok kolaydır arkadaşlar. Şimdi şu soruma bakalım. beş x, on y, eksi on, eksi beş x. Bak beş x ile eksi beş x var. Gördün mü? Bunlar hemen birbirini götürdü. Alta bakıyorum. beş z var, eksi beş z var. Bunlar da birbirini götürdü. Tamam, çok güzel. Şimdi on y ile eksi on. Bak bunları hiç işleme katmıyorum. Bunu on parantezine alabilir miyim? Alırım değil mi? on parantezine alırım. Burada ne kaldı? Y kaldı. Burada ne kaldı? Eksi bir kaldı. Bölü. Bunu sekiz parantezine alabilir miyim? Alırım. sekiz parantezine aldım. Burada ne kaldı? Y kaldı. Burada ne kaldı? Eksi bir kaldı. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın y eksi birler birbirini götürdü mü? Götürdü. on bölü sekiz. on ile sekizi ben hangi sayıya bölebilirim? ikiye bölebilirim ya. onu ikiye böl beş, sekizi ikiye böl dört. Demek ki cevabım neymiş? beş bölü dörtmüş. Hemen şuna bakalım. Bak x kare var, x kare var. Bunlar birbirini götürdü.
Yukarısı ne oldu arkadaşım? Y kare eksi iki oldu bölü. Şimdi şuna bakıyorum arkadaşım. Burada iki var, burada dört var. dört nedir? iki çarpı ikidir. Hemen ne yapayım? iki parantezini alayım. iki parantezini aldım. Burada ne kaldı arkadaşım? Y kare kaldı. Peki burada ne kaldı? iki parantezini aldım. Bir ikim burada kaldı. Bir de eksi var. Y kare eksi iki kaldı. Aha şimdi bunlar birbirini götürdü. Cevabım ne oldu? bir bölü iki oldu arkadaşlar. Peki sorumuza baktığımız zaman üç x eksi üç, üç eksi üç x. Bak gördün mü? üç x burada artıydı. Aşağıda ne oldu? Eksi üç x oldu. Burada üç eksiydi. Aşağıda ne oldu? Artı üç oldu. Bunun cevabı eksi birdir ya. Şu ifade şunun eksiyle çarpılmış halidir. Hemen şuna bakalım. A eksi yedi b. Buradaki artı a aşağıdan oldu? Eksi a oldu. Buradaki eksi yedi b aşağıdan oldu? Artı yedi b oldu. Demek ki şu ifade şunun eksiyle çarpılmış hali. Cevabım ne oldu? Eksi bir oldu arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, dersimizin sonuna geldik. Size şimdi kısaca bir ödev veriyorum. Şu işlemin sonucu nedir? Arkadaşlarım bu videoyu anladıysanız bunu çok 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 rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.